Star Wars film çözümlemesinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Star Wars Episode 5 Empire, Yıldız Savaşları Bölüm 5 İmparator'u inceleyeceğiz. Luke Skywalker arkadaşlarını kurtarmak ve kötü Darth Vader ile hesaplaşmak için Yoda'dan aldığı Jedi eğitimini yarıda bırakır. Kahramanın yolculuğu Ölüm Yıldızı'nın yok edilmesine cevaben İmparatorun ordusu isyancıları bastırmak için isyan güçlerini dağıtmasıyla başlar. Luke Skywalker liderliğindeki özgürlük savaşçıları Hoth adındaki ücra bir buz dünyasında yeni bir gizli üs kurmuşlardır. Kötü Lord Darth Vader genç Skywalker'daki gücü hissettiği için onun yakalanması amacıyla kişisel bir sefer başlatmış, binlerce casus droid göndermiştir. Luke ve Leia kardeşler kendilerini kötü imparatorluğu yenmek isteyen isyan hareketinin davasına adamış, dışsal sorunları fakat Han Solo'nun kişisel sorunlarını çözmek ve kendisinin başına Jabba the Hutt tarafından koyulan ödülle uğraşmak için yoluna devam etmesi gerekir. Han'ın dışsal sorunu. Han, gönül yolculuklarını ilerleterek içsel sorun, ayrılış tehdidini, yaklaşmakta olan gönül krizi, Leia'yı ona olan duygularını kabul etmeye zorlamak için kullanır. Leia, romantik duygularını inkar eder. Red. İki maceraya çağrı, iki ana yolculuğa ortaya koyar. Birincisi, Luke, Jedi şövalyesi olmak için Yoda'dan eğitim alır. İkincisi, Han ve Leia Darth Vader'dan kaçar ve aşklarını keşfeder. Wampa çilesinden kurtulan ve şimdi buz çölünde yalnız kalan Luke bir haberci olan Obi-Wan Kenobi'yi görür. Akıl hocası ona Dagobah'a gidip Jedi ustası Yoda'dan gücün yolunu öğrenmesi gerektiğini söyler. Daha sonra Han ve Chewie, İmparatorluğa ait bir casus droidin kendi kendini imha etmesini sağlayıp isyancılara imparatorluğun kamplarının yerini tespit ettiğini bildirir. Bu maceraya çağrıyı reddetmek için zaman kalmamıştır. İmparatorluk büyük saldırısına başlarken isyancılar da Hoth'u boşaltmalıdır. Eşik geçilir. Kahraman ekibi zorluklarla dolu farklı özel dünyalara ayrılır. Han ve Leia Hoth'tan kaçış eşiklerini tamamlar ama ne yazık ki imparatorluk peşlerindedir ve Milenyum Şahini'nin hiper uçuş özelliği çalışmaz. Bu sırada Luke da kendi eşiğini geçer ve rotasını Dagobah'a çevirir. Amansız imparatorluk filosundan kaçan Han ve Leia, çileler, karanlık düşmanlar ve şekil değiştiren müttefiklerle dolu ve nihayet onları aşklarını kabul etmeye itecek bir sınav aşamasına girer.
Han bir asteroid tarlası içinden geçerken bir grup savaşçıyı manevralarıyla atlatır ve büyük bir asteroidin üzerine sığınır. Şahin'in içinde yalnız kalan Han ve Leia aşklarının tedirginlik verici sorunlarıyla yüzleşir. Nihayet öpüşürler. Ekibin asteroidde saklanması uzun ömürlü olmaz. Aslında bir uzay sümüklü böceğinin midesinde olduklarını fark ederler ama bu çileden kaçışları onları tekrar imparatorlukla olan kovalamacalarının içine doğru çeker. Çaresiz kalan Han bir yıldız muhbirine doğrudan saldırır ve birden yok olur. Acaba havaya mı uçmuşlardır? Bu çile Han'ın yıldız muhbirinin sensörlerini aldatmak için yaptığı bir numaradır aslında. Şahin muhbirin üzerine tutunmuştur ve Han ışık hızına geçip uzaklaşmak için yıldız gemisinin standart atık boşaltma işlemini bekler. Han bu süreyi bir sonraki hamlesini düşünmek için kullanır. Bulut şehrine gitmeye ve şekil değiştiren müttefik Lando'ya sığınmaya karar verir. Bir yaklaşma. Bu çileden dirilip yıldız gemisinin çöpleriyle birlikte uzayda yüzerek uzaklaşırlar. Fakat ödül avcısı Boba Fett, Han Solo'nun gölgesi, Han'ın hamlelerini tahmin eder ve Şahin'i Bulut şehrine kadar takip eder. Lando, Han'ı sığınmacı olarak kabul eder ama güvenilir değildir. İmparatorluğun baskısıyla Luke Skywalker'ı çekmek için yem olarak kullanmak üzere kahraman ekibini Darth Vader'a teslim eder. Luke'un habercisinin çağrısını kabul etmesi bu eşiğin daha başlangıcıdır. Hevesli bir kahraman, akıl hocasının onu özel dünyaya henüz kabul etmediğini fark etmeyebilir. Luke'un eşik sekansı, yani Dagobah'a varışı ve Yoda'yı arayışı kahraman olarak zayıflığını ortaya çıkarır. Dikkatsizliği ve sabırsızlığı akıl hocasıyla karşılaşmasını tehlikeye atacak ve Jedi şövalyesi olma yolculuğunu tamamlama becerisini sorgulatacaktır. Ayrıca Luke'un eşiği güçte bir sarsıntı yaratır. Gölge İmparator Luke'un yolculuğundan endişe duyar ama Vader, Luke'un eğitimini onu karanlık tarafa itmek için bir fırsat olarak görür. Darth Vader ile Luke'un buluşmasının kaçınılmazlığı bir geri sayım başlatır. Luke, Dagobah'ı bıcık bıcık, bataklıkla kaplı, neredeyse rüya gibi özel dünyasına girmiş, X kanatı bir bataklığa saplanmış ve umutları yerle bir olmuştur. Bu bir reddir. Luke tuhaf bir üçkağıtçı eşik muhafızıyla karşılaşır ve bu karakter Luke'un sabırsızlığıyla dalga geçip onu Yoda'ya götürme sözü verir. Luke'un sabırsızlığı onu üçkağıtçının maskesinin ardındaki gücü görmekten alıkoyar.
Yoda nihayet kimliğini açıklar ve Luke akıl hocası tarafından kabul edilmek için yalvarır. Bu akıl hocası ile karşılaşmada Luke'un kararlılığını sorgulatır. Başladığı yolculuğu tamamlayacak mıdır? Korkmadığında ısrar eder ama akıl hocası bu yolculuk için korkunun gerekli olduğunu söyler. Akıl hocasından kabul alan Luke, ileri seviye Jedi şövalyeliği eğitiminin özel dünyasının eşiğinden geçer. Yoda sınav aşamasında Luke'u hem fiziksel hem de zihinsel olarak bir Jedi olmak üzere ciddi bir şekilde eğitir. Üstad, Luke'un pervasızlığı için cezalandırır. Aynı zamanda onu çileye hazırlar ve gücün karanlık tarafının cazibesine karşı onu uyarır. Luke'a ağaç mağarasını girmesi gereken bir karanlık taraf alanını gösterir. İçeride sadece yanında ne götürürse onu bulacaktır. Gücün kudretine güvenmeyen Luke, ışın kılıcını yanına alır ve mağaranın derinliklerine yaklaşır. Luke içeride en büyük korkusuyla Darth Vader ile karşılaşır. Luke ışın kılıcını çıkarıp bu hayali fiziksel olarak yener ama daha da büyük bir korkusu açığa çıkar. Gölgesinin maskesinin altında kendi yüzü vardır. Bu çile ona karanlık tarafa kendi gölgesi düşmenin ne kadar kolay olduğunu gösterir ve karanlık mirasının ipuçlarını verir. Karanlık taraf ile çilede yüzleşen Luke eğitimine devam eder. Güç onun içinde akmaya başlar. Luke etrafındaki özel dünya ile bağını hissedebilmekte, hatta cisimleri zihin gücüyle havaya kaldırabilmektedir. Fakat Luke gücün tam potansiyelini göremez. X kanat kadar büyük bir şeyi diriltmek imkansız bir iştir. Yaşlı akıl hocası ona bunun aksini kanıtlar. Gücün olumlu potansiyelini gösterir. Bu akıl hocasıyla karşılaşma Luke'un yolculuğunu bitirme kararlılığını tazeler. Güç artık Luke'un müttefikidir. Arkadaşlarının ölmesi ihtimali karşısında Luke onları kurtarmak için eğitimini feda etmeye hazırdır. Hem Yoda hem de Obi-Wan'ın görüntüsü Luke'u eğitimini tamamlamaya teşvik eder. Yolculuğu bu dönemeçte tehlikelidir ve Luke kolaylıkla karanlık tarafın gölgesinin cazibesine kapılabilir. Sabırsızlık ve dikkatsizlik Luke'un yolculuğunu bir kez daha tehdit etmektedir. Arkadaşlarına sırtını dönmeyi reddeder ve Bulut şehrine Darth Vader'ın tuzağına doğru koşar. Luke'un ve Han Leia'nın yolculukları Bulut şehrinde ve dönüş yolculuğunda çakışır. Darth Vader karbon dondurucu makinesini denemek için Han Solo'yu kullanmaya hazırlanır. Han'ın dondurucuya girme ve belki de ölmesi ihtimali karşısında gönül krizi, Leia ona aşkını itiraf eder. Yolculuklarının ödülü.
Han onun aşkını kabul edip onun özgürlüğü için kendisini feda eder. Dondurma işlemi tamamlanınca Leia, Chewie ve diğer herkes gibi biz de Han'ın ölmüş olmasından korkarız. Fakat Han dondurma işlemini sağ salim atlatır. Bu bir diriliş ve Darth Vader başta olmak üzere herkes için bir ödüldür. Gölge Solo'yu Boba Fett'e teslim eder ve makineyi Luke için hazırlar. Vader Lando'yu da kandırır ve Leia ile Chewie'yi rehin alır. Askerler Leia ve Chewie'yi götürür fakat Leia Luke'u bu tuzaktan haberdar edebilmiştir. Luke'u karşılaşacağı tehlikelere karşı uyaran bir ödüldür bu. Lando, Stormtrooper'ları alt edip Leia ve Chewie'yi serbest bırakır. Han'ı kurtarabileceklerken iniş platformuna çıkmayı kıl payı kaçırırlar. Leia, Boba Fett'in gemisinin uzaklaşmasını izler. Luke, Darth Vader ile çarpışır. Leia, Lando ve çetenin kalanı Millennium Şahin'ine ulaşmak ve kaçabilmek için Stormtrooper'larla mücadele ederken uzun bir diriliş sekansı başlar. Luke, Vader'ın tuzağına düşer ama karbon dondurucudan kurtulur. Vader'ı etkileyen bir ters köşedir bu. Luke'u karanlık tarafa döndürmek sandığından daha zor olacaktır. Vader, Luke ile oynar. Fiziksel ve duygusal savunmalarını yıkar. Onu öfkesine sarılmaya ve gölgesini kabul etmeye zorlar. Reaktör mili üzerindeki iskelede yaşanan son çekişmede Luke teslim olmayı reddeder ve Vader genç kahramanın elini keser. Savaşamayan Luke kederiyle yüzleşmelidir. Fakat akıl hocaları Obi-Wan ve Yoda onun Vader'ın yapacağı itirafa hazırlamıştır. O ve gölgesi aynı kandandır. Darth Vader onun babasıdır. Luke bunu inkar etmeye çalışsa da Vader'ın gerçeği söylediğini biliriz ve kahramanımız için her şey bitmiş gibi görünür. Vader ona galaksiyi birlikte yönetmek için ittifak teklif eder ama Luke başka bir yol bilmektedir. En büyük fedakarlığı seçer, duygusal, manevi bir diriliş. Karanlık tarafa katılmayı reddeden Luke ölümü tercih eder ve kendisini boşluğa bırakır. Luke mucizevi bir şekilde bir pervane kanadına tutunarak bu düşüşten sağ çıkar. Obi-Wan'ı çağırır ama bir önceki bölümün dirilişinin aksine akıl hocası ona yardım edemez. Fakat Yıldız Savaşları yeni bir umutta olduğu gibi Luke'un dirilişi insanlığından, içgüdülerinden ve sevgisinden gelir. Leia'ya seslenir ve Leia onu duyar. Leia, Şahin'e onu kurtarmasını emreder. Fiziksel diriliş. Diriliş sekansı bir kez daha Şahin'in hiper uçuşa geçememesiyle devam eder. Vader Şahin'i yakalayıp zafer ilan edecekken Artu yardıma koşar. Hiper uçuşu çalıştırarak Şahin'i güvenli bir şekilde ışık hızına çıkartacak olan uzun süredir beklenen son dirilişi gerçekleştirir. İmparator mutlu sona baş kaldırarak Han Solo'yu karbon dondurucuda ve Luke'u manevi ölüm durumunda Darth Vader'ın oğlu olarak kaderinin karanlık iksiriyle mücadele halinde bırakır.
Luke'un yeni mekanik eli onu artık insandan çok makine olan babasıyla yakınlaşmıştır. Kahraman ekibi için bir umut iksiri vardır ve Luke ile Tatooine'deki randevularına hazırlanır. Han Solo'nun kurtarılması ve kahraman ekibinin dirilişi bir sonraki bölüme bırakılır. Star Wars film çözümlemesi 3. bölüm burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.